Sen ne, ne halde olursan ol, talepten vazgeçme. Mutlaka kalbinde bir talep, bir istek, bir arzu olsun. Hangi halde olursan ol, değişmez. Ey susamış ve dudağı kurumuş kimse, daima su ara. O kurumuş dudak nihayet sahibinin çeşme başına erişeceğine şehadet eder. Eğer kurumuş bir dudak varsa mutlaka bir çeşme vardır. Yani insanın kalbinde de, gönlünde de eğer ebede karşı bir istek, bir arzu varsa mutlaka ebed vardır. Yani o duyguyu koyan onun karşılığında verecektir, vermiştir yani. Açlığı veren onun nimetini veriyor. Verir yani. Dudağının kuru, kurumuş olması bu ızdırap seni bize ulaştıracaktır diye suyun gönderdiği bir haberdir. Dudağının kurumuş olması, dudak eğer susuzluktan çatlamışsa bu ızdırap seni bize ulaştıracaktır diye suyun gönderdiği bir haberdir. Bu aramak ve talip olmak yok mu? Mübarek bir harekettir. Bu talep hak yolunda zuhur edecek manileri def eder. Bu arama senin talep ettiklerinin anahtarıdır. Senin ordun, sancakların ve muvaffakiyetindir.